Şok Fenerbahçe'nin Senegal'in Generation Foot'a olan ilgisi devam ediyor. Sarı lacivertliler bu kez de 16 yaşındaki Senegalli orta saha oyuncusu Ibrahima Sory Sow'u transfer etmek için harekete geçti. Teknik becerisi çok yüksek, vizyonu, pas yeteneği ve teknik becerisiyle tanınan genç oyuncu birçok Avrupalı yetenek avcısının dikkatini çekti. Sarı lacivertliler genç oyuncu da Moussa Sow sayesinde bir adım önde. Diğer iki yıldız adayını da getirdi, performansı ve sadakatiyle Fenerbahçe'nin yakın tarihine damga vuran Senegalli efsane forvet, bu süreçte kilit bir rol oynuyor. Özellikle Senegalli genç Afrikalı yeteneklerin gelişiminde büyük rol oynayan Moussa Sow, Amara Diouf ve Aziz Fall'un transferlerinde rol aldı. 3 isim SOW'un transferini bitirdi. Ali Koç zamanında bonservisinin bir kısmını ödeyip, Nihat Özdemir ve Ferit Şahenk'le beraber aldığı Sow, Ibrahima Sory Sow'u bizzat önerdi. 3 Temmuz krizi sonrasında Fenerbahçe ekonomik krize düştüğünde Ali Koç, Özdemir ve Şahenk'le beraber elini taşın altına koydu. Moussa Sow için Lille'e ödenmesi gereken bonservis bedeli ödenerek transferi tamamlandı.